Herkese merhabalar. Bugün sizinle paylaştığınız kaynakları şöyle bir masaya yatırıyoruz. Konumuz Stephen King'in o kült romanının uyarlanan e, yeni The Running Man filmi yakında vizyona girecek.
Evet.
Elimizde işte filmle ilgili haberler var, fragman detayları, izleyici yorumları falan. Bakalım bu yeniden çevrim bize neler sunuyor, beklentiler ne durumda, ne gibi tartışmalar dönüyor, bunlara bir bakacağız.
Kesinlikle, kesinlikle ilginç bir konu. Hele ki o bin dokuz yüz seksen yedideki Arnold Schwarzenegger'li ilk filmi bilenler için e, bayağı bir karşılaştırma noktası olacak gibi.
Hı hı. Bu yeni versiyonun hani King'in seksen ikide Richard Bachman ismiyle yazdığı orijinal romana daha sadık kalacağı söyleniyor. Bu önemli bir detay bence.
Evet, Bachman dönemi daha karanlıktı, değil mi?
O zaman temelden başlayalım. Yönetmen kim? Edgar Wright. Kendine özgü tarzını biliyoruz.
Aynen.
Başrolde de Ben Richard rolünde Glen Powell var. Son zamanlarda çok popüler oldu.
Evet, yükselen bir yıldız.
Hikaye işte distopik bir iki bin yirmi beş yılında geçiyor. Ben Richards, hasta kızı var. Onun tedavi masrafları için The Running Man diye ölümcül bir reality show'a katılıyor. Katılmak zorunda kalıyor daha doğrusu.
Hı hı. Zorunda kalıyor.
Görevi de şey, otuz gün boyunca peşindeki profesyonel suikastçılardan, yani avcılar diyorlar onlara, onlardan kaçıp hayatta kalmak. Bir de tabii büyük para ödülü var işin sonunda.
Tabii.
Bütün bunlar olurken de her saniyesi kana susamış bir halk tarafından canlı izleniyor. Tam bir medya çılgınlığı.
O fragman hakikaten o yoğunluğu, o karanlık atmosferi veriyor gibiydi. Şey çok çarpıcıydı, Colman Domingo'nun canlandırdığı sunucu Bobby Thompson.
Evet, evet.
O "hunt him down", yani onu avlayın diye bağırdığı an var ya, tüyler ürperticiydi resmen.
Kesinlikle. Domingo çok iyi duruyor rolde.
Öyle. Bir de yapımcı Dan Killian rolünde Josh Brolin var. Hatta deniyor ki bu filmde ana kötü karakter o olabilirmiş. İlk filmden farklı bir dinamik yani bu.
Aa, ilginç.
Kadroda başka dikkat çeken isimler de var. Katy O'Brian, avcı Evan McCrone rolünde Lee Pace. Michael Cera var, mesela isyancı bir yardımcı roldeymiş.
Michael Cera mı? Beklenmedik.
Evet, ilginç bir seçim. William H. Macy gibi tecrübeli bir isim de kadroda. Yani kadro bayağı sağlam duruyor aslında.
Glen Powell dedik az önce, Top Gun, Maverick, Hitman, Twisters falan derken aksiyonla adı özdeşleşti resmen.
Aynen.
İzleyici yorumlarına baktığımızda da şey diyorlar, Powell bu türe yakışıyor, kariyeri de ilginç bir yere gidiyor hani.
Özellikle bu seksenler doksanlar filmlerinin yeniden çevrimlerinde oynaması dikkat çekiyor.
Doğru, doğru. Bir de şey var, Arnold Schwarzenegger'in kendisi bile konuşmuş bu yeni film hakkında. İlk filmin yapıldığı zaman teknoloji yetersizdi, bütçe kısıtlıydı. O yüzden romanın potansiyelini tam yansıtamadık. Bu yeni film o eksikleri giderebilir demiş.
Efsaneden onay gelmiş yani.
Gibi gibi. Hatta Glen Powell anlatmış, Tom Cruise bile fragmanı izleyip çok heyecanlanmış. Böyle şeyler tabii beklentiyi artırıyor.
Artırıyor tabii. Ama izleyici tepkileri sadece olumlu değil, onu da söylemek lazım. Farklı görüşler var.
Nasıl yani?
Genel bir heyecan var, evet. Edgar Wright ismi, işte Colman Domingo, Michael Cera'nın performansları falan övülüyor. Aksiyonun, pratik efektlerin bol olacağı söyleniyor. Bu da güzel.
Hı hı.
Fakat bazıları fragmanı görsel olarak biraz sönük bulmuş ya da işte düz bir streaming filmi gibi duruyor diyenler var.
Anladım.
Ton konusunda da tartışma var. Kitap çok karanlık ya, hani ciddi bir distopya. Fragman ona göre biraz fazla eğlenceli mi duruyor acaba diye soranlar var. Fazla stilize bulmuşlar.
Edgar Wright tarzı belki de.
Olabilir. Hatta bazıları fragmanda kitabın o meşhur finaline göndermeler olduğunu falan düşünmüş. Uçak sahnesi falan.
Aa, detaylara bakmışlar baya. Peki sence bu ton meselesi, yani Edgar Wright'ın o bilinen hızlı kurgusu, görsel esprileri falan, King'in bu karanlık metniyle nasıl birleşir? Riskli değil mi biraz?
İşte bu bence de projenin en merak edilen yanı, en riskli tarafı belki de. Edgar Wright'ın filmleri genelde çok enerjik, zeki görsel anlatımlar, göndermelerle dolu oluyor.
Evet, Baby Driver mesela.
Aynen, Shaun of the Dead, Hot Fuzz, komediyle aksiyonu çok iyi harmanlıyor. Ama The Running Man'ın temelinde çok sert bir medya eleştirisi, toplum eleştirisi var. Neredeyse umutsuz bir bakış açısı.
Hmm. Wright'ın bu stilize yaklaşımı, bu karanlık temaları daha da mı vurucu yapacak, yoksa o rahatsız edici ağırlığı biraz hafifletecek mi? İşte o denge çok kritik olacak filmin başarısı için.
Belki de tam o stili medyanın şiddetini nasıl paketlediğini göstermek için kullanır diyorsun.
Olabilir. Yani o parlak, eğlenceli görünen yüzeyin altındaki karanlığı vurgulamak için bir araç olabilir. Göreceğiz bakalım.
Göreceğiz. Bir de başka bir ilginç konu var, çok konuşuluyor. Vizyon tarihi. Film yedi Kasım iki bin yirmi beşte gelecekmiş.
Evet.
İşin tuhafı, aynı gün Predator Badlands filmi de vizyona giriyormuş. O da başka bir Schwarzenegger mirası.
Ciddi misin? İki eski Arnold filminin yeni versiyonu aynı gün mü?
Aynen öyle planlanıyor şimdilik. Yani gişede bir kapışma olabilir. Bu bayağı cesur bir hamle stüdyolar için.
Gerçekten çok ilginç. Ya kendilerine aşırı güveniyorlar ya da bir gişe savaşını göze alıyorlar demek ki.
Belki de kitleleri farklıdır diye düşünüyorlardır ama yine de büyük filmler genelde böyle doğrudan rekabetten kaçınır.
Belki tarihlerden biri değişir daha sonra.
Muhtemelen ama bu ihtimal bile şimdiden filmler hakkında daha çok konuşulmasını sağlıyor tabii.
Kesinlikle. Özetlersek o zaman, karşımızda Edgar Wright'ın yönettiği, Glen Powell'ın başrolde olduğu, ilk filmden ziyade orijinal romana daha yakın durması beklenen, bol aksiyonlu, stilize bir The Running Man uyarlaması var.
Hı hı.
Schwarzenegger bile umutlu dedik, İzleyiciler de hem heyecanlı hem de bazı konularda işte biraz meraklı, biraz eleştirel yaklaşıyorlar.
Evet. Ve dinleyicilerimize de üzerinde düşünecek bir soru bırakalım o zaman. İnsanların avlanmasının bir şov programı olduğu, medyanın ve izleyicinin şiddete bu kadar meraklı resmedildiği bu distopik dünya, günümüz gerçekliğinden, bazı medya alışkanlıklarımızdan falan ne kadar uzakta sizce?
Güzel soru.
Bu hikaye kırk yıl önce yazıldı belki ama acaba bugün bize ne kadar tanıdık geliyor?
Bu derinlemesine incelememiz de burada sona eriyor. Bugün sizinle yeni The Running Man uyarlamasını konuştuk. Elimizdeki bilgilere, beklentilere baktık. Bir sonraki yayında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.